Herkese merhaba. İlk defa bir maserat yağı yaptım. Arap sümbülünden. Arap sümbülü yabani sümbül olarak da biliniyor. Bu sümbülü dağlardan toplamıştım. 15 Nisan'da Arap sümbülünü zeytinyağıyla maserat yaptım. Bugün 20 Mayıs. Yani 4 hafta 5 gün geçmiş. Yaklaşık 5 hafta. Maserat yağını hazırlarken 3 ila 6 hafta bekletmenizi öneriyorlar. Herhangi bir bitkinin maseratını yaparken özellikle nergis familyasındansa ya da papatya fark etmez. Bu bitkilerin mutlaka toplandıktan sonra 24 ila 48 saat arası bekleyip içindeki sularının uçması gerekiyor. İçindeki suyu uçurmazsanız mikroorganizma oluşumuna sebep oluyor. Yani biz de uçurduğumuzu ve olmadığını varsayıyoruz şu anda. Tam olarak ne onu bilmiyoruz. İlk defa yapıyorum ben de. İçindeki Arap sümbüllerini çıkarttım. Bu arada şu kullandığım tülbent normalde zaten temizdi, yıkanmıştı. Ama ben onu kaynar suda, sade suda bir müddet kaynattım. Ne kadar? Yani 20 dakika, yarım saat gibi kaynattım ve sterilizasyon yaptım. Çünkü ben bu yağları süzdükten sonra maserat yağlarını, yani üzerlerinde iddia ettikleri şekilde yaptıklarını düşündüğüm firmalardan, tabii bilmiyoruz yani gerçeğini, güvendiğimi düşündüğüm firmalardan satın aldığım başka faydalı yağlarla birleştirip bal mumuyla krem yapmayı düşünüyorum. Niyetim o. Şimdi bunun biraz suyunun, yağının buraya çıkması lazım. Umarım güzel bir şey olmuştur. Bir ara acayip güzel bir koku geliyordu bundan. Şu anda bakayım. Yani fermente olmuş gibi kokuyor daha ziyade.
Bu şişeyi ben tekrar kullanacaktım ama bunu böyle direkt kullanmam mümkün olmayacak. O yüzden bu şişeyi şimdi şöyle kenara koyuyorum. Normalde maserat yağları koyu renkli şişeyle yapılmaz. Açık renkli bir şişeyle güneşte bekletmeniz gerekiyor. Ama bu bizim cahilliğimize geldi. Dediğim gibi bu ilk yağydı. Bir sürü yerde bir sürü şey okudum. Hepsi birbirine karıştı. Bakalım koyu renk yapınca ne olacak? Okuduğum yerlerde bunu böyle sıktırmamız gerektiği söylüyordu. Öyle yapacağım şimdi. Çünkü beklemeyle çıkmayacak muhtemelen. Yalnız tabii böyle yapınca biraz da mor renkli parçacıklar da çıkmaya başladı. Ki bence bu istenilen bir şey değil. Ya da rengi bilmiyorum. Galiba rengi bakın. Türlen mora boyanmaya başladı. Wow. Resmen mor bir yağ oluyor şu an. Ellerim temiz bu arada tabii ki. 150 kere yıkamışımdır. Yani evdeyseniz zaten. Ama başlamadan önce de yıkamıştım. Evet, yağımızın rengi mora dönecek kesin. İçini de size şöyle gösterelim. Çok fazla internette kaynak taradığınızda birbirinden çok farklı şeylerle karşılaşabiliyorsunuz. Yani birisinin ak dediğine birisi kara diyor. O yüzden kitap okumayı tercih ediyorum. Yerli yabancı çok güzel yayınlar var. Tabii de algı açık olması lazım doğada gezerken. Gördüğünüz gibi ellerim mosmor oldu. Yani bu böyle çıkmıştır diye düşünüyorum artık. Ben daha ne kadar sıkmam lazım bunu. Bakıyorum. Yeterli bence. Belki de hiç sıkmamalıydım, onu da bilmiyorum. Ama sık diyordu bir yerde. O yüzden sıktım. Tamam. Şimdi bol yağlı ellerimle şunu şöyle bir karıştırayım. Yağ iyice bir mora dönsün ki döndü. Arap sümbülü yağının sıkılaştırıcı etkisi olduğu, cildi pürüzsüzleştirdiği söylüyordu.